Hüseyin Engin, Hayrettin Kartal, Mehmet Aksoy, Şamel Akdağ, Vedat Tuzcuoğlu, Hasan Tülübaş, Sabahattin Gülay, Necati Akyol, Önder Topuz, Kerim Yılmaz, Ahmet Ali Mumcu.
Zonguldak İl Genel Meclisi'nin Mayıs ayı birinci birleşimi gerçekleştirildi. Açılış ve yoklamanın ardından bir önceki oturuma ait toplantı tutanak özeti okunarak oylandı.
Ee, özel idare binası otobüsü diyelim abi. Düzelttik. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İl Genel Meclis Başkanı Necdet Karaveli Başkanlığı'nda gerçekleştirilen birleşimde İl Özel İdare'nin iki bin yirmi iki yılı kesin hesabı görüşüldü. iki bin yirmi iki yılı bütçesi yüz seksen üç milyar T L olarak bağlanmış ancak İl Genel Meclisi'nin sıfır beş sıfır yedi iki bin yirmi iki tarih ve yüz yirmi beş sayılı İl Genel Meclis kararı gereğince altmış yedi milyar T L'lik ek bütçe yapıldı. altmış beş milyar dokuz yüz elli dört milyon altı yüz on sekiz bin seksen dört T L ek olağanüstü kayıt yapılarak iki bin yirmi bir yılından seksen yedi milyar beş yüz seksen yedi milyon dokuz yüz doksan bir bin altmış yedi T L ödenek devir edildi. Bakanlıklardan da iki bin yirmi iki yılı içerisinde üç yüz kırk altı milyar yirmi beş milyon beş yüz doksan altı bin doksan T L ödenek gönderilerek toplam ödenek miktarı yedi yüz kırk dokuz milyar beş yüz altmış sekiz milyon iki yüz yedi bin kırk bir T L'ye ulaştı. yüz doksan sekiz virgül dokuz milyon T L ödenek iki bin yirmi üç yılına devredildi. Ardından madde oy birliğiyle kabul edildi.
Arkadaşlar ön bilgi verdik. Konu incelenmek üzere İmar Bayındırlık Plan Bütçe, Köylere Yönelik Hizmetler ve İçişleri Komisyonlarına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.